Bir de bu çıktı. Herkes sanal ortamda aşkını paylaşıyor. Karar verdim, ben de paylaşacağım. Kas kas nereye kadar? Aşk nasıl yaşanırmış herkes bir görsün bakalım. Önce tezgahta aşka yer açalım. Malzemeler: biraz çilek, beyaz beyaz bulutlar ve işte geliyor. Kalbimin sahibi. Carte d'Or meyve şöleni. Hayırdır? Başka bir şey mi bekliyordunuz yoksa? Bezemizi bir tabağa alalım, üzerine çileklerimizi yatıralım ve geldik aşkın özüne. Carte d'Or meyve şöleni. Şöyle iki top koyalım. Bir şey eksik ama ne? Buldum. Bitter çikolata. Ve işte karşınızda bulutların üstünde aşk tatlısı. Hmm, şimdi de paylaşma zamanı.
Candan Erçetin Carte d'Or'a duygularını kattı, aşkın bol like'lı tatlısını yaptı. Hadi sıra sende. Çünkü Carte d'Or seninle daha tatlı. Carte d'Or, tatlı sanatı.